Cellat'la Cemre'nin sevgili olmasını ister miydi?
Bence cemcel olsun.
Saçını neden kestin? Hiç aldattın mı?
Allah Allah.
Cemerya'yı sen mi ayırdın? Aslı Güler, elimize düştün. Kes tıraşından kimse kaçmaz biliyorsun.
Evet. <laughs>
Ya bu çekime başlarken farkında çok böyle hani mütevazi, hani utangaç.
Evet, bir böyle... Ben ne görmüştüm biliyor musun? Çünkü buradaki bunlar güzel dururken bir anda bir şeyler oluyor.
Evet. Hani ya kafana ketçap falan yemeyeceksin.
Bilmiyorum.
Ha ama şöyle bir şeyimiz var. Pas geçmek istediğin sorularda ketçaplı jelibon yiyorsun.
Ketçap ama değil mi?
Bu ketçap.
Eminiz.
Evet, istersen bak tadına.
Yok, öyle bakmayayım. Ben şöyle bir bakayım.
Al al.
Yok yok, öyle bak.
Al bu tadımlık. Normal salçalı yapıyorduk, sana ketçaplı yaptık.
Ketçapı seviyorum.
Biliyorsun konseptimizi.
Hı hı.
Soru cevap olarak gidiyor. Şu gerginliğini bir at üstünden. Bir rahatla.
Tamam.
Instagram'ına girdim. Aslı Güler için bakalım neler sormuş. Hazır mısın? Pişman olduğun bir anın var mı?
Hmm, hepimizin pişman olduğu anlar vardır da ben genelde hatalarından ders çıkarmayı seviyorum. O yüzden hepsi olması gerekiyordur ya. Hani böyle pişmanlık duymuyorum. Keşke olmasaydı demiyorum. İyi ki yaşamışım. İyi ki o derse çıkartmışım diyorum.
Dersleri çıkarta çıkarta doğruyu öğrenirsiniz. Ben niye bugün konuşamıyorum? Senden bulaşım bana biliyor musun? Konuşamıyorum. Farkında mısın?
Görüyor bulaştırıyorum gergin.
Ne demişler? Silgin kaleminden önce bitiyorsa unutma yanlışların çoktur. Sıradaki soruya geçelim. Ee, çok güçlü bir kızsın demişler. Şu kasını bir sıkabilir miyiz? İğne var mı?
Yine kötü esprilerde bugün.
Ya hayır, espri değil.
Bir de uzatıyor falan.
Güçlü bir kız dedi. Hani ben de ne kadar güçlü dedim. Bu arada videonun sonunda senle bilek güreşi yapmayan Furkan Şişman adam değildir.
Teşekkür ediyorum.
Ceren'le yeniden barışmak ister miydin?
Hayır. Yani şey, şu an küs değiliz. Arkadaş da değiliz. Öyle iyiyiz.
Tamam. Saygı duyarız tabii ki. Saçını neden kestin? Bunu herkes soruyor zaten.
Saçımı şöyle abi, e, an geliyor. Bir anda bilincim kayboluyor ve bir şeylere kızıp ben sistemi çözdüm bu arada. İnsanlara aslında ders vermek için bir şeyler yapıyorum. Mesela o gün benim Melisa diye bir arkadaşım var. Yaklaşık dört yıllık falan arkadaşım. O bana hep bir çanta hazırlarken, hep bir acelem varken de derim ki Melisa şuraya gideceğim, bir çanta hazırlar mısın? Hep bir şeyler eksik koyardı. Ya da uyumsuz koyardı. Söylediklerimi koymazdı. Yıllardır böyle gitti abi. Ben de hep böyle şey kızardım ama geçerdi. O gün de çantamı o yapmıştı. Ben tabii üç gün uyutulmuşum. Bir uyandım. Saçlar da yağlı falan böyle. Adam akıllı uyanmamışım.
Ha, kim yıkayacak şimdi bu saçı dedin?
Yemeğe gideceğim. Yemeği yok, hayır. Yemeğe gideceğim. Ama hastane, ne hastane? Psikolojik bir hastane oldu belli yani. Ne önemi var ne giydiğinin. Çantayı bir açtım, hiçbir şey uyumlu değil. Tarağı bulamadım. Zaten kriz şeyle başladı. Kıyafeti dağıtmakla başladı. Sonra tarağı bulamadım. Bir anda gözüme jilet geldi. Kestim. Bilinç yarısındayken geldi öyle. O böyle anlar yaşadığım oluyor. Yani şey oldu.
Okey.
İnsanların verdiği destekler gerçekten iyi hissettirdi. Belki oturup ağlayabilirdim bu yüzden.
Ya yani e, sen konuşuyorsun ha.
Ama iyi hissettim. Buyur abi, buyur koş.
İyi hissettim. Yok yok hayır sen konuş.
Yok sen de sen de.
Ben ben neden konuşuyorum ha? Benim girmemem lazım. İnsanlar destek ver diyorsun ya. Yani aslında burada senin güçlü olman da o insanların desteklerinden önde geliyor.
Abi şöyle söyleyeyim, ben o hastaneye yatırıldığım gün intihar etmeye karar vermiştim. Ben o gün ölmek üzereydim. on birinci kattan aşağı atladım. Çünkü durmadan bir mutluluk ve mutsuzluk anını kontrol edememe vardı ve çok yorulmuştum. O gün de kırk dokuz tane hap içtim işte. Arkadaşlarım biliyorlar. Beni uyutmaya çalışıyorlar. İçtiğim kahveye, İşte çaya bir şeye uyku hapı koyuyorlar. O gün on beş tane uyku hapı veriyorlar bana. Ben uyumuyorum. Sonra çatıya çıkıyorum. Çatıya çıktığımda üç metrelik bir üstü var. Şu yanı üç metre duvarın, bu yanı beş metre. Ben orada dengede durmaya çalışıp yürümeye çalışıyorum. üç metrelik kısma düşüyorum. Taşa kafamı vuruyorum. Sonra orada biraz baygın kalıyorum. Ondan sonra ayıldım. Telefonumda bir sürü cevapsız çağrılar var. Her şeyi çift görüyorum. Sonra Burak'ı aradım. Burak geldi. Sonra Merve'lere gittim. Çok ilgilendiler. Yaren, Merve, Cemre. Bir an abi şöyle oldu. Kızlar yanımda konuşuyor. Sol tarafımın uçtuğunu hissettim. Beynimin uçmaya başladığını korktum. Tuvalete gideceğim. Cemre'ye yer verir misin diyeceğim ama düşersem kızların o an korkacağını biliyorum. Ne yapacağımı bilemedim. Oğuzhan'ı aradım. Dedim Oğuzhan ben beyin kanamasına geçiyorum. Ne yapıyorum bilmiyorum ama kabul ediyorum dedim. Beni nereye götürüyorsunuz götürün. Ondan sonra geldi. Deren beni aldı. Fransız Lap Hastanesi'ne yatırdılar. Orada dürtü kontrol bozukluğum olduğunu öğrendim. Aşmaya çalışıyorum. İlaçlara düzeltmeye çalışıyoruz. Şimdiye kadar düzelttiğim gibi bir şey. Ne sorduğunu unuttum abi. <laughs> O kadar anlattım.
E, o kadar güzel anlatıyor ki dinliyorum, dinliyorum.
Yemin ediyorum ne sorduğunu unuttum abi. Ama şu an iyiyim.
Ben işte neden saçını kazımıştım demiştim. Oturduk şu an dizi izlerken dinledim bayağı.
Ha. Şunu söyleyeyim. Melisa bir daha birine çanta hazırladığında bir şey eksik koymaması gerektiğini öğrendi.
Bence de koyma Melisa. Kesinlikle.
İnsanlara bu şekilde ders veriyorum. Bilinçaltım veriyor.
Video ne zaman gelecek? YouTube'u bıraktın mı? Ne yapıyorsun?
Yok, YouTube bırakmadım. Yakın zamanda gelecek. Bir iki güne, yani bu video ne zaman girer bilmiyorum ama.
Yakın. Tamam. Ee, bu videodan önce gelmiştir ya da gelecektir.
<laughs> Bundan sonra düzenli olarak video atacağım YouTube'a.
Haftada bir mi atacaksın?
Net'te de Kanal D ile anlaştık. Zaten düzenli yapacağım işlerimi.
Hı hı.
Artık onlar bana yardımcı oluyorlar.
Güzel.
Montajı falan hep ben kendim yapıyordum, yoruluyordum.
Süper. O zaman e, sürekli kamera karşısında göreceksiniz artık. Cemre ile nasıl tanıştınız?
Cemre ile nasıl tanıştık?
Evet.
Abi şöyle oldu. Ceren bir konuda bana kazık attı. İlk İstanbul'a ben getirdim. Ev arkadaşıydık. Ben çağırdım onu. Ondan sonra işte ya arkamdan konuştuğunu öğrendim. Yaren'le teyit etmek için aradım. Ama bu iki yıl önce abi. Sonra hani ne konuştuğunu daha iyi anlayayım diye Yaren, Cemre, Merve, ben hepimiz WhatsApp'ta görüntülü konuştuk. Bana Ceren'in arkamdan söylediklerini ilettiler. Biz böyle tanıştık. Sonra arkadaş olduk.
Hmm. Hala arkadaş mısınız diye soruyorlar Cemre ile.
Cemre ile mi? Evet evet. Bir küslük dönemimiz oldu ama şu an arkadaşım.
A G F C'yi seviyor musun? A G, A G yani.
Evet seviyorum tabii ki de.
Ne orijinali nasıl oluyor? A G F C mi oluyor hani İngilizce? A, A G F C değil mi?
Yok, A G F Aslı Güler.
Evet.
Doğru söyledin abi.
A G, A G şey A G, A G F C'yi seviyorsun, evet.
Tabii ki de yani insan insan ailesini sevmez.
Cellat'la Cemre'nin sevgili olmasını ister miydi?
Niye bandırayım? <laughs> Abi ben tip olarak yakıştırıyorum ikisini. Ama diğer konuda <laughs> yorum yapmayacağım.
Zaten cevap verdi ama jelibon değeri.
Evet.
Diğer konuda yorum yapmayacağım demiş.
Yok, birbirine zarar veren insanlar tekrar bir araya gelmemeli. Çünkü yine birbirlerine zarar verirler. Bu benim şahsi düşüncem olduğundan dolayı.
Tamam.
Kimsenin bir karakterine lafım yok yoksa.
Yani tip olarak birbirlerine yakışmıyorlar mı dedim.
Ama çok yakışıyorlar.
Hı hı.
Tip olarak bence Cemcel olsun.
Hiç aldattın mı?
Aldattım mı? Aldattım.
Anlatmak ister misin?
Ee, şöyle aldattım. Sevdiğim bir çocuk vardı önceden. Onu, onu sevdiğimi de biliyordu sevgili olduğum insan.
Hı hı.
Ben onunla Bursa'ya gidip görüştüm ve geri döndüm. Dedim ki ben dedim görüştüm bu şekilde. Hani sadece konuştum bu kadar. Ee, çok eskide kalan bir zaten ilişkimde. Şöyle o dedi ki çevremdeki kimse bilmediği sürece sıkıntı yok. Sonra ayrıldık yani bu kadar <laughs> fazla Yani aldatmak sayılır mı bilmiyorum çünkü hani...
Ya sen çocuk için Bursa'ya mı gittin?
Hayır, benim ailem Bursa'daydı.
Hı hı.
Çocuk e, benim cüzdanımı almış. Bir kafede otururken cüzdanımı alıyor. Yanlışlıkla almış gibi yapıyor. Sonra ben de tabii artık son içimde kalanları söylemek istiyorum.
Güzel
Çünkü ben İstanbul'da onun yüzünden kaçtım. Ondan sonra söyleyeyim derken o da bana açılıyor. Ben diyorum ki çok geç. Ama en azından bu konuşmamı gidip diğer tarafa söylüyorum. Hani böyle böyle bir konuşma geçti diye. Bence bu da bir aldatma şeklidir sonuçta.
Sonuçta dürüstlük. Dürüstlük yapıp söyledin sonuçta.
Evet.
Hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe. Tek bir oyuncu sayamam. Babam bana küçükken dedi Galatasaraylı olmazsan seni evlattan reddederim. O günden beri Fenerliyim. Sözde. Futbol aram yok.
Hı. Ha, e, çünkü şampiyon Beşiktaş oldu falan ya.
Hmm.
Seni etkilemiyor fazla. Kamera arkasındakine baksana şimdi böyle falan yapıyor da. Ben de takım tutmuyorum. Kürşat Juan'la balış, balıştın. Allah aşkına al şunu benden.
<laughs> Ee, evet barıştık da hiç küsmemiştik.
Kürşatjuan ile barıştın mı?
Yani hani Kürşat'la sadece Merve'lerle bir aramızda Merve'yle bizim sadece sorunumuz vardı. Diğerleriyle hani Merve'nin yanında olduklarından dolayı bir soğukluk girmişti. Küsme yoktu. İletişim kay- kayıplığı vardı.
Hı.
Hiçbir hani şey değişikliği yok. Hala aynı arkadaşlık seviyemiz.
Şarkı çıkarmayı düşünüyor musun?
Hayır. Yani planlarım arasında yok.
Tamam, birisi daha sormuş. Şarkı çıkarmayı neden düşünmüyorsun? <laughs>
Sesim kötü. Yani ben tahammül edemiyorum. İnsanlara bunu yapamam.
Tamam. Ee, sesim kötü dedi. Cemma is as As Cem Mer ya Cel var mı? Bu ne lan? As As Cem Mer ya Cel var mı?
Az. Cemre, Merve, Yaren. Sonda ne var?
Cel.
Cel.
Evet.
Cellat.
Evet.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey varsa yani. Benim haberim yok. Gerçekten o aşiretten değilim.
Saçına ne işlem yapıldı?
Açıldı. Ondan sonra e, mor gölge atıldı. Beyaz boya var.
Ne kadar masum anlatıyor. <laughs> Bilmiyor.
<laughs> Sonra birazcık buradan favoriler alındı.
Mor gölge atıldı. Evet.
<laughs> Enseye birazcık aldık.
Saçımı mavi mor yaptık ama beyaz oldu. Nasıl oldu bilmiyorum.
Böyle bir şey çıktı ortaya.
Ağaç senin için ne ifade ediyor?
Bu ilk dövmem benim. on dört yaşında falandım. Hayat ağacı bu. on dört yaşında ne yaşamışsam hayat ağacım hiç yeşermemiş böyle.
Hı hı.
Dalla.
Evet, evet. Onlara dal eklemeyi düşünüyor musun, yaprak falan?
Yok ya.
Yani çocukların falan.
Böyle iyi. Böyle iyi ya.
Hayatını üç kelimeyle anlat.
Bilemedim ki ya. Hatalarından ders çıkarmış.
Hatalarından ders çıkar. Okey.
Ders çıkarmış bir insan.
Bu hayattaki en büyük şansın.
Bu hayattaki en büyük şansım. Büyük ihtimal sosyal medyaya başlamak ya. Ben çok aslında birazcık asosyal ve özgüvensiz bir insandım. Babama inat başladım. Hani inat olsun diye başladığım bir şeyin raddeye geleceğini hiç hayal etmiyordum. Bu yani.
Hastanedeyken hiç beklemediğin bir isim aradı mı seni?
Evet, aradı. Herkesin bildiği bir eski sevgilim var. Bilirsin abi. Beni aramadı direkt. Kız kardeşini arıyor. Biz hala görüşüyoruz. Ondan sonra diyor ki Aslı'ya ne oldu? Nasıl? Ondan sonra helallik istiyormuş gibi gibi şeyler.
Cemerya'yı sen mi ayırdın?
Niye? C.
Cemari üç kişi olmuyor mu?
Cemerya...
Cemre, Yaren, Merve.
Cemre Yaren Merve.
<laughs> Komik abi, ben bilmiyorum. Ben bilmem.
Ayırmadın mı Cemerya'yı?
Ee, şöyle bir şey var. Uzun süre sonra bir arada benim hastalığım sayesinde oturdular.
Mutlusun. Hı hı.
Çok mutluyum onları o şekilde gülüp eğlenirken gördüğüm için. Hastalığımın iyi bir şey vesile olması beni çok mutlu etti.
Ceren sana yazdım hastanedeyken.
Yazdı. Geçmiş olsun yazdı. Ama oturup kalktığımız, arkadaş olduğumuz insanlar olunca bir hani neden böylesin, ee, yanına geleyim mi diye bir şey beklersin ya. Yani yine de sonuçta zamanımızda bayağı bir aynı evi paylaştık. Böyle bir şey beklediğimi dile getirdim ee, canlı yayında.
Hı hı.
Onu da yanlış anladılar. Sormak için sormuş olmasına kırgınlığımı dile getirdim. Onlar birazcık düşmanca bir tavır olarak algıladılar. Sonra biz Ceren'le konuştuk. Ben mesaj attım. Ceren dedi ki Buse ile biz sürpriz yapacaktık sana. Hastaneye gelecek. Ondan dolayı hani ben geçiştiriyormuş gibi şey yaptım. Sürprizi bozulmasın diye dedi. Sonra biz hani sıkıntı yoktu. Hatta sonra o bir e, milyon kutlamasında bir sıkıntısı çıktı. Ben de ona ne oldu falan diye sordum. Hani bir sorun yok.
Sonuçta onu bile sorması güzel bir davranış değil mi?
Evet, güzel bir davranış.
Yani bak mesela ben şöyle söyleyeyim. Ben de bir kırgınlığımı dile getireyim mesela. Benim nikahım oldu biliyorsun. E, nikahım olduğu zaman çok beklediğim insanlar, mazim olan insanlar, bir tutup bir mesaj bile atmamış olan insanlar var. Gerçekten yani ben konuşmadım konuşmadım bu zamana kadar ama ben onları bir zaman dile dökeceğim zaten. Ama gerçekten insanın zor zamanındasın sen de. O zaman da sana yazmadılar ya. Çok iyi anlıyorum seni. Yarın ben öleyim, bak buraya söylüyorum, cenazem olsun. Yemin ederim herkes prim için Furkan abimle çok güzel zamanlar geçirmiştik diye story atmazsa en adi şerefsiz. Ayrı eve geçtiğinde ailenin tepkisi ne oldu?
Ben üniversitede geçtim ayrı eve. Zaten üniversiteyi kazan ayrı eve geçersin dedikleri için çok da büyük bir tepki yoktu.
Ascam var <laughs> değil mi?
Hastaneye yatmadan önce Cemre o gün daha yapacağıma karar vereceğim ya. Çok sıcak, saçımı toplayayım dedim. Bana maskesinden bu tokayı yaptı. Sonra çıkartıp bileğime takmışım. Sonra saçımı kazıdım. O son saçımı topladığım toka olduğu için Cemre'den hediye.
Vallahi hala saklıyor musun?
Evet, hiç çıkartmadım. O günden beri.
Vay be, anıya bak. Ee, C Q'yu yapar mısın?
Abi beni ne olur böyle.
Dememiş ki ben p***yim diye, şey sen p*** misin diye sormamış. C Q'yu yapar mısın demiş kibarca. Bana da soruyorlar abi C Q'yu yap diye. Bazen ne teklifleri alıyorum biliyor musun? Abi sizin arkada, arkada oda var ya. Ceren'le Kürşat'ı sizin odada kitle. Ondan sonra oraya kamera koy barışsınlar. Abi böyle bir mantık var mı?
Ama güzel reyting.
Hep dizi izliyorlar ya.
Sen ikna olmuşsun bu arada.
Ya hep dizi izliyor. Odayı kitle diyorlar böyle böyle.
Onu yazan benim.
Evet, konuyu yazan bu. Böyle bir şey var mı ya?
Yazan benim ya, duydum.
Saçını maviye boyamayı düşünüyor musun?
Farklı farklı renkler yapmayı bir düşündük ama ben bu rengi o kadar çok sevdim ki sürekli bunu da fixleyebiliriz.
Evet. Ve uzadıktan sonra çok daha güzel duracak. Aslı Güler yirmi indirim koduyla yukarı kaydır. Hiçbir fenomenin arkasından konuştun mu?
Abi beni niye sevmezler biliyor musun? Ben arkasından konuşmam, yüzüne söylerim.
Ondan dolayı mı?
Evet.
Bir ara Ceren'le barıştık diye story attı. Sonra yine küstüler mi? Araları nasıl?
Ben story atmadım. Magazin Cansucu'a düştü o bizim eski, yani eski değil bir tane videomuz arkadaşlarıma atmıştım. Çünkü yıllar sonra bir araya gelmiş. Biri magazin Cansucu'a atmış onu.
Hı hı.
Orada gördüler. Kimler kimlerle diyoruz. Öyle bir şey. Sonra tekrar evet küstük. Bir şeyler yaşandı yani. Onun canlı yayın kaydı var.
Sonrasında mı?
Hı hı.
En son.
En son evet.
E, küs değiliz dedin.
Yani şöyle küstük. Yakın arkadaş olacak aslında.
Hı hı.
Son anda bir şeyler oldu. Yayında konuşuldu zaten her şey. Ama yani tanıdığız.
Tanıdığız.
Birbirini tanıyan insanlar hani.
Ben seni tanıyorum. Ama birbirinize bir zararınız yok şu an.
Evet evet yok.
Yani e, selam selam.
Kimsenin kimseye bir çelme takmaya çalışmışlığı yok.
Değil mi?
Evet evet.
Önemli olan bu.
Yani görünce merhaba deriz, el sıkışırız.
Değil mi?
Kötü gününde yazarız, gideriz.
Önemli olan o.
Evet.
Güzel. Furkan abiye kaşlarını ağda yaptırır mısın komple?
Hayır. <laughs> Netliğimi gördün mü?
Neden? Rating çıkar. Rating.
Hayır.
Rating çıkar.
Hayır.
beş milyonun iki milyonu senin.
Hayır, menajerimi vereyim onunkini kaz.
üç milyon. Aa, menajer gelir. Ya menajerlik yapmaz mısın? Kaşını aldırmaz mısın? Yok.
Aslı'ya her şey feda.
Bak dedi, dedi şimdi.
Kes abi. Kes abi, hadi videonun sonunu onun kaşlarını kazıyarak yap.
Dedi. Hadi videonun sonunu alalım. Sonunda kaşını kesin.
Ben, benim yapmam yok mu? <laughs>
Evet, evet. Her şeyi feda demedin mi?
Bir çizik atabilir miyim?
Yok, komple ağdayla komple alacağız.
<laughs> Bak.
Kaş gidecek komple. <laughs>
Hani bana her şey feda.
Furkan abi sen bozmazsın. Sen en güzelini yaparsın.
Ay, nasıl gaza getiriyor ama
<laughs>
İlgi tıkıyısı.
komple kaşını alır mısın diyor. Aldığı dersi tertemiz yaparım ben. Evet, yavaş yavaş rejiden şey geliyor. Hani bitirelim artık diyor.
Uyarı.
<laughs> Reji reklama gitmemiz lazım diyor.
<laughs> Reklama gitmemiz lazım. <laughs>
Para kazanacağız. Gözün lens değil, orijinal.
Hayır. Değil.
Değil mi?
Orijinal.
Bakabilir miyim?
Bak abi.
Abi neyle?
Abi.
Çıkar.
Cips var parmağın ucunda. <laughs>
Bak, bak bakacağım.
Görüyor musun?
Ya, evet bakıyorum dur.
Gerçekten var mı?
Abi yemin etse.
Gerçekten yemin et. Anamı babamı arasak sorsak.
Parmağını hiç lens almadım ki hayatımda. Parmağını sokunca.
Annemi arayıp sorsak babamı ya da.
<laughs> Tamam. Songül ile Cemre arasındaki olay ile ilgili ne düşünüyorsun? Son soru bu.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, anlatmaya çalıştığı şeyi anlıyorum. Ben e, Filistin'le alakalı bir paylaşım yapılmasını bekliyor. Takipçisi yüksek insanlardan Songül abla. Ama şöyle bir şey de var ki Dominik'teler. Dominik'te nasıl bir paylaşım? Hani bununla alakalı kız kırmızı ruj götürmüştür. Yanında kırmızı rujla kendini dövme makyajımı yapsın. Hani nasıl bir içerik çıkartabilir orada? Veya bu sefer de gitti sahilde çıkarttığın içeriği denilebilir. O yüzden belki de dövmeyi bekliyordur bu içeriği yapmak için. Öncelikle bu. İkincisi bikini şov olayına gelirsek hani ben çok yanlış bir tabir olarak buluyorum. Çünkü kendim de bikini giyiyorum. Ve bence kimse kimsenin ne giydiğine ne taktığına karışmamalı ya. Hani bence o kadar şey bir yerde değiliz. Ama bunu tabii ki de Son- Songül ablanın söylemek istediğini kendini yanlış ifade ettiğini düşünüyorum.
Çünkü e, o sonrasında açıklama yaptı. Ben kimsenin bikini giymesine laf söylemedim. Benim zoruma giden şey bastıra bastıra sürekli üst üste fotoğraf paylaşılması ve e, hani ben tatildeyim, hani e, artık tatildeyim gibisinden.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi onlar tatilde Dominik'e gitsem ben Ben valla Cemre'nin attığının on katı fotoğraf atardım. Yani şöyle bir şey var, yapardım. Niye? Çünkü çok güzel bir yerdesin. Hayatına ilk defa gitmişsin. Belki bir daha gitme şansın olmayacak. Tabii ki de paylaşacaksın. Ne yapacaksın? Bir ay sonra biriktirip fotoğrafı mı atacaksın yani? Bence rahatsız oluyorsa, herkes rahatsız olduğu insanı görmek istemiyorum yaptıktan sonra her şey düzelebilir.
Bunun cevabını da aldık.
Bitti mi?
Tamam. Ben de gitsem diyorsun. Ee, otuz beş tane kırk tane story atarım diyorsun.
Evet. <laughs> Bir gün bekler de.
Tamam. İyi o zaman. Oldu. Artık içer misin? Bir, bir soru da <laughs> sormuyorum. Evet, Aslı Güler yanımızdaydı. Aslı Güler'e teşekkür ederiz programımızda konuk olduğu için. Başını ağrıttık mı?
Ben yok hayır.
Yok.
Çok teşekkür ediyorum. Saçım inanılmaz iyi oldu. Gerçekten tam istediğim gibi oldu abi.
Rica ederim, rica ederim. Sen daha güzel olacaksın.
Eline emeğine sahip.
Daha iyilerine layıksın sen.
Eline emeğine sağlık diyecektim. Sahip dedim, orada bir şeyler dedim. Oh kaynadı. Sağlık.
Benden sana geçti şimdi. Birazdan normale dönüyor.
Evet evet.
İnsan moda döneceğim ben birazdan. Dilim bile şey yapıyor, konuşamıyorum. Reji kapatmamızı bekliyor.
Videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, benim kanalıma abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet. Ee, aynı zamanda videoya yüz bin like gelirse Aslı'nın menajerinin kaşlarını e, tamamen ağda yapıyoruz. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Menajer şu an dışarı kaçtı. Evet.
Ben ikna oldum.
Kaçtı şu an dışarı.
<laughs> Gelsin.
Ee, menajerinin kaşlarını tamamen ağda yapıyoruz. Aslı e, için kendisini feda etti. Evet, hepinizi seviyorum. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bu arada videonun sonunda senle bilek güreşi yapmayan Furkan Şişman adam değildir.
Teşekkür ediyorum.
Değil, değil.